İstiklal güneş gibi hür alımda parladır. Nabzında ateş gibi fuatlerine minkan var. Atam sen rahat uyu, yolcusun biz hürriyetin. Atam sen rahat uyu. Bekleyeceksin cumhuriyetin. İnsanlıkla, insanlıkla ün aldı tarihinde bu millet. Atamdan eser kaldı ülkümüz cumhur ülke ül, ülkümüz cumhuriyet. Atam sen rahat uyu, yolcusun bir hürriyetin. Atam sen rahat uyu, ba, bek, bekçiyiz cumhuriyetin. Zaferlerde doldurun ömrünü hep cephade sönmeye ışık oldun. Şimdi anıt T P H, atam sen rahat uyu. Yolcusu bir hürriyetin. Atam sen rahat uyu. Bekçiyiz cumhuriyetin.